Merhaba, bugün size yaptığım bıçak bileme makinesini tanıtacağım. Bu motor eski arabalarda kullanılan bir vantilatörün motoruydu. Çakmaklık girişi vardı. Onu söküp şöyle bir kablo adaptör taktım 12 voltluk. Sonra da 2 adet contayla spiral taşını yapıştırdım ve bu çubuğa uygun bir şekilde getirdim. Şimdi bir test edelim. Şöyle bir deneyelim. Gördüğünüz üzere makinemiz çok güzel bir şekilde çalışıyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.